Yediğin zaman böyle kremamsı bir kıvamı olması gerekiyor. Yani ne çok pişmiş olması gerekiyor ne az pişmiş olması gerekiyor. Şimdi bir yandan bu sünecek içine koyduğumuz dil peyniriyle, bir yandan da kremamsı bir kıvamı olacak.
Arzu, sana inanıyoruz. Biraz Arzu'ya destek arkadaşlar.
O zaman ben iki tane şu tavadan alayım.
Herkes safları belirlesin. Arzu ve Hazer Şef yarışıyorlar. Süremiz şef on dakika mı?
Bak. Dil peynirli çırpılmış yumurta.
Tamam, süre on dakika.
tamam Ne kadar zor olabilir?
Bir meşhur hazerleme varmış. Ne nedir o hazerleme?
O hazerleme benim bir arkadaşımdan çıktı. Sağ olsun, kod adı Aksak. Ee, bir gün ben sürekli böyle çeşitli mecralarda işte yumurtayı patlatırken falan bir şeyler koyduğum için günün hazerlemesi diye bir tane bir şey koydu. Ondan sonra hazerleme kaldı. Yani Brezilya'dan bile gönderdiler bir hazerleme videosu.
Ama şefim o tereyağını hiç siz şey yapmadınız.
Allah Allah, niye ki?
Kremamsı şey istiyor ya.
Karıştırmayacağım aslında çok fazla.
Senin yaptığın gibi yap.
İşte her yiğidin yoğurt yiyişi var ya.
Şu tencere kapağını aç bakalım.
Açalım da bir şey versene.
İlk kez gördüm abi.
Burada şef açık.
Şef açtık kapağını.
Onu bir karıştırın bakalım.
Bol at, bol ya.
Biraz da temiz su koyun ona.
Son beş dakika.
Şefim,
Bütün olayı gerçekten kısık ateşte ve yavaş yavaş pişirmek.
Evet, yarısı gitti, yarısı kaldı.
Evet, son üç dakika kaldı. Haydi bakalım.
Peynir tuzlu mu?
Ha?
Seyirler başladı.
Anlamadım.
Hadi.
Peynir tuzlu mu?
Hiç tuz yok.
Ha,
evet, yağmur da başladı. Son üç dakika. Bindir şefim, haydi şefim. Şimdi şu an...
Tamam, benimkine peynir girer şu anda. Oo.
Yağmur yağarsa yağmur yağar. Biz zaten ıslanmışız değil mi şefim?
Lan ne bereketli adamım ben be.
Evet, son iki dakika.
Yalnız bu arada ilk kez tezgahta herkes çalışıyor.
Evet.
Vallahi kimse boş durmuyor.
Mıhlamayı hangi peynirle yaptınız?
Şefim,
şu an onu yemek istiyorum.
Tel peynirle. Kolot bulamadın mı?
Kolot bulamadım.
Sen nasıl Rizelisin ya?
Bulamadık ki, aradık aradık bulamadık. Burada kimse bulamıyor İstanbul'da herhalde. Siz nereye yapardınız şefim?
Kolotla.
Bu peynir olmaz da.
Hazer şefim.
Çok güzel olur.
Lütfen
Mükemmel olacak. Bak gör, çok güzel olacak.
Alın ve bunu ben deneyeyim. ya.
Evet, Son bir buçuk dakika.
Tabaklarımız nerede bu arada?
Burada, burada şef. burada tabak.
Arkanızda şef,
Tamam, ver bir tanesini.
Buyurun.
Şefim bu peynir süner mi?
Tabii ki süner.
Bundan mı yapsaydım?
Evet, süner sünmez olur mu?
Şuradan bir tane ekmek alayım.
Yemek yapmayı bilmeyen herkes buraya gelmiş. Burada açıklayamayacağım onu Murat'cığım.
Son bir dakika. Arkadaşlar bir yumurta deyip geçmeyin. Bir sunuma bir bakın. Tabağa bir bakın. Vallahi benim de iştahım geldi ya şimdi. Evet, şefim.
Tereyağı nerede?
Evet, tereyağını verelim.
Vermeyin. Vermeyin.
Çok lezzetli durmuyor mu?
Hı hı.
Şefim buna biraz pul biber de atacak mısınız? Allah Allah.
Ya işte.
Kremamsı kıvam.
Oh.
Daha homojen.
Şöyle bir şeyler işte yani.
Devam devam devam.
Bana tereyağı versen biraz.
Ver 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 Arzu.
Arzu. Arzu. Arzu.
Şefim. Şefim.
Arzu sen de kaldır, sen de kaldır.
Arzu, Uzar, Arzu uzar.
Arzu hadi Şovunu yap Arzu.
Arzu bizim yüzümüzü kara çıkarma, uzat gitsin.
Çıkarmaz çıkarmaz.
Merak etme.
Evet Arzu.
Hazer şefim o tavayı alabilir miyim? Şef.
Bana da ekmek verin.
Ver Ben onu yıkayayım şefim.
o ekmeği bana ver.
Verin bana, verin bana ben yıkayayım.
Bir dakika o tavayı lütfen rica ediyorum. O tavayı sakın suyun altına sokmayın.
Benim favorim Arzu ablaydı. Ama Hazer şef öyle şeyler yapıyor ki. Şef yumurta yaptı. Ya arkadaş böyle mi yumurta yapılır? Ne yaptım ben anlamadım ki. Hazer şefim yani sizi tebrik ediyorum demek olmaz. Ne diyeyim? Ellerinizden öpüyorum ya.
Ya alkışlayalım.
Muhammed hadi alkış.
Ben bir alayım şöyle.
Evet bravo şef.
Çünkü Öykü Hanım'ın elinden kaçıyor. Bir dakika ya, ne yapıyorsunuz orada?
Ne oldu burada?
Birbirimizi besliyoruz.
Şefim bu tabağın fiyatı ne olur?
Senin için kırk lira olur.
Kaç lira?
kırk.
Kaç tane yumurta attım?
dört.
Hocam tavuk alsam daha karlıyım ya.
Olur.
Gerçekten.
Sen git tavuk al o zaman.
Tam benim kafada bir adam, cool adam böyle. Biraz sokaklardan gelmiş. Belli oluyor davranış şeyinden. Bir anda böyle şey olmuyor, böyle atarlanmıyor, kızmıyor. Bir anlatıyor herkese. Anlasınlar diye.
Niye fark oldu? Çünkü sen ateşin üstünde fazla tuttun. Hmm. Ve tereyağını tam zamanında, peyniri tam zamanında atmadın. O yüzden pütür pütür oldu seninki.
Evet.
Benimki daha kremamsı oldu. Verin bir kaşık, tadına bakalım.
Okey. <laughs> Uzamıyor benim.
Uzamıyor mu?
Bir de buna bak.
Daha yemasını bilmiyorsun ki nasıl yaptın?
Beni işe alacak mısınız?
O zaman Hazer Şef.
Hazer Bey'in yanında insan çok sakinleşmiyor mu? Böyle bir huzur veriyor adam. Çok karizmatik, işini bilen, çok hoş bir adam.
Yok, diğerine bakmadım ben. Şöyle söyleyeyim, sekiz yedi.
Okay. Niye sekiz?
Bence sevinmeliyiz.
Ee, hiçbir zaman tam puan vermem. O yüzden sekiz.
Hazır olun.
Çok teşekkür ederim.
geldi.
Benim için bir
hiçbir zaman tam puan verilmiyor.
Bence çok iyi puan.
Ben öyle görüyorum. Kazanan Arzu oluyor şef.
Puan iyi puan.
Sizinle beraber yemek yapmak benim için bir onurdu, hatırladım.
Harika.
Teşekkür ederim.
Harika.
Alkış.
Bravo. Ya Berat bir dakika. Aç bunu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.